Ben D. Mehmet Doğan, yazı işleriyle uğraşıyorum. İlk kitabım 1975 yılında yayınlandı, Batılılaşma İhaneti. Son kitabım yeni sayılır, birkaç ay önce çıktı. Türkiye Cumhuriyeti Tarihine Giriş. O günden bugüne bir hayli kitabım yayınlandı. Bunların bir kısmı çok ilgi gördü. Bir kısmı onlara göre daha az. Türkiye Yazarlar Birliği'nin kurucularındanım. 1978 yılında birlik kuruldu. Ben uzun süre yöneticiliğini yaptım. Aşağı yukarı 16 sene. Sonra bıraktım ama Yazarlar Birliği'ne yardım etmeye, arkadaşlarıma destek olmaya devam ediyorum. Son Darbe Ergenekon, bu yakın dönemle, yaşadığımız dönemle ilgili bir kitap. Ergenekon kavramı bilindiği gibi Türklerin destani dönemine kadar gidiyor. Ergenekon destanı diye bir destan var. Fakat 20. yüzyılda, 21. yüzyılın başında bu konu gündemimize farklı şekilde siyasi tarzda girdi. Biz de Ergenekon'la ilgili Son Darbe Ergenekon isimli bu kitabımızı yazdık. Bu kitabın başlangıcında yer alan yazılardan birinin bazı satırlarını size aktarmak istiyorum. 20. yüzyılın tarihini yazacak olanların dikkatinden kaçmayacak olan en önemli husus şudur. Türkiye'de siyasi sistem, olağan işleyiş zaman zaman darbelerle durduruluyor veya darbe tehdidiyle kilitleniyor. 2000'li yılların başında son defa kendini devletin esas sahibi sayan bazı kesimler, Cumhurbaşkanlığı seçimi yani 2007 yılında dolayısıyla harekete geçtiler ve sistemi işlemez hale getirdiler. Sistemi kilitleyenler referans olarak Cumhuriyeti, Cumhuriyetin değerlerini ve esas olarak laikliği gösteriyorlardı. Laik Cumhuriyet tehdit altındaydı onlara göre. Bu tutum alışa göre demokrasi, halk iradesi, millet hakimiyeti gibi temel idare kavramlarının laiklik karşısında hiçbir önemi ve değeri yoktu.
Bu ideoloji öncelikli yaklaşım devleti, hatta vatanı laikliğin gerisine atmaktadır. Bu anlayışa göre devletten, ülkeden vazgeçilebilir, laiklikten ise asla.